Kopsun inceldiği yerden. Gökyüzü zifiri bir karanlık. Bulutlar ağlıyor deli deli, sağanak sağanak. Memleketimin dağında bayırında bir sessizlik. Çiçekler boyun büktü, kuşlarda çıt yok. Sanırsın suskunluk orucuna yattılar. Tabutlar geçiyordu bir bir. İçinde kadınlar, ellerinde kınalar, kefenlerinde al kanlar. Tabutlar geçiyordu tek tek, içinde çocuklar. Kimse bilemese de, bulamasa da katillerini. Çocuklar gidiyordu, doyamasalar da yaşamaya. Renk renk kelebekler gibi sonsuzluğa uçarak, ölümün nereden, kimden geldiğini bilerek. Bu inanış, bu inanç mıdır? Kadına ölümü emreden. Nasıl bir vicdandır bu? Çocukları ölüme terk eden. Ne zaman haykıracak suskun diller? Hepsi birden kopsun bu namertlik inceldiği yerden. Kopsun bu namertlik inceldiği yerden.